Fethiye ve Seydikemer ilçelerinde arıcılar kuraklığın meydana getirdiği verim düşüklüğü nedeniyle büyük üzüntü içinde. Geçtiğimiz yıllarda rekoltesi oldukça yüksek olan çam balında bu yıl geçen yıla göre yüzde seksen doksan daha düşük bir rekolte yaşandığı bildirildi. Geçtiğimiz yıl beş yüz seksen yedi ton çam balı üreten Fethiye ile üç yüz seksen ton çam balı üreten Seydikemerli arıcılar kovanlarından bu yıl toplam on ton bile çam balı alamadı. Fethiye ve Seydikemer ilçeleri toplam dokuz yüz altmış yedi ton çam balı üretirken bu yılki verimin on tonlarda kaldığı belirtildi. Kuraklık yüzünden Fethiye ve Seydikemerli arıcılar büyük üzüntü yaşarken elli bine yakın kovanda çam balı üreten yaklaşık bin arıcı gelecek yıl için ümidini yağacak olan yağmurlara bağladı. Fethiye'de de yüz ortaklı Fethiye Arıcılar Kooperatifi'nde de üyeler verim düşüklüğü yüzünden talepleri karşılayamamanın üzüntüsünü yaşıyor. Fethiye Ziraat Odası Başkanı Kenan Karayiğit, “Bu yıl bal yok ve pahalı, arı üreticilerimize devlet desteği şart” ifadelerini kullandı.
Seydikemer, Fethiye e, artı bir de Türkiye genelinde çam balı yok yani. E, e, Korkuteli'nin, geçen hafta Korkuteli'ndeydim. Korkuteli Ziraat Odası Başkanı'yla bu konuyu görüştük. Çam balı bu sene yok. Geçen seneki çam balı yok yani. E, binde bir yani geçen senekinin binde biri. E, geçen sene dört yüz lira beş yüz liraya satılan bir teneke bal şimdi bin iki yüz lira yok yani, yok satıyor. Ama e, şu önümüzdeki günlerde püren yaparsa bir nebze belki e, balcılarımız için teselli olacaktır diye düşünüyorum.
E, fiyatlar ne şimdi?
Fiyatlar elli bin lira.
elli lira kilosu.
elli lira yani. Kilosu elli lira. Yok onun için. Hatta elinde geçen seneden kalanlar varsa onları piyasaya sürüyorlar. Çam balı yok bu sene ne yazık ki. Çam balı yok. Ama önümüzdeki şu günlerde yağmur yapar veya şey orada püren yaparsa
Bunun nedeni ne?
kuraklık gitmesi ortada.
Kurak.
Kuraklık gitmesi. Yayla kesimde de yok, sahil kesimde de yok. Geçen hafta Köyceğiz Ziraat Odası Başkanlığı'na da görüştük. Köyceğiz'de biliyorsunuz büyük arıcılarımız var. Orada da yok yani. Hatta altı yüz liraya, yedi yüz liraya geçen seneki teneke sattıklarına pişman arıcılarımız.